Selam Mario severler, ben Bob-Omb Bey. Bugün Millet Ne Yapmış serimizden kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz. Bugün istek videolarımız var. Bir tanesi Yusuf Arda Akman'dan harita var. Ötekisi de Furkan Babba'dan var. Onlar e, Super Mario Maker'ın veri tabanından, yani database'ten video video demişim, harita attılar. Onları oynamamı istiyorlar. Ben de onları kırmayıp hem isteklerini gerçekleştirmiş oluyorum hem de sizleri eğlendirmiş oluyorum. Evet. Şimdi buradan son hız gitmemiz lazım.
Goodbye, my lover. Goodbye.
Hmm, olmadı. Super Mario'da bir düşmedi.
Super Mario Maker.
Düşeceğim mi artık? Zahmet oldu ama. Şimdi şu bir. Şimdi şu iki. Şu da şimdi son hız koşmam lazım. Ah, tamamdır. Burası güzel. Hmm. Oradan nasıl gelebilir? Buradan gidemem. Super Mario zaten bu modunda elinde tutamıyor. Aha, tamam. Şurada başka, ha tamam. Ha tamam. Aa, şimdik. Ha, gerçi küçülmem lazımdı. Yoksa ben oradan oraya gidene kadar gene hep aynı kısa döngüye girerim. Tamam tamam, bir dakika. Şimdik. Oraya da koymuş. Şimdi şuradan bir tane şuna bir vuralım. Oradan oraya gidecek. Ondan sonra Gerçi oraya trambolin koyduysa muhtemelen yukarıdan yol gidiyor. O yüzden şuradan son hız. Gerçi normalde gitseymişim olurmuş ama neyse. No more puzzle. Bakalım. Hmm. Gerçi daha önce oynamadım, onu belirteyim. Demek ki oradan çıkış yokmuş. Hakikaten de daha fazla şey yapboz yokmuş. <laughs> Güzel. Ve tamam, bir sonraki seviyeye geçelim hemen. Hangi seviye hangi kişiye ait ondan emin değilim çünkü karışık indirdim. Bazıları Furkan Baba, ötekileri Yusuf Arda Akman'a ait olabilir. Gerçi onlar zaten kendi seviyelerini bildiğinden sıkıntı yok ama. Sonic parkuru. Tamam. Şimdi son hız. Buradan aşağıya. Şu efekt bilgisayarı çok kastırıyor. Oğlum gerçi aşağıda varmış ama gerçi o da airship'li bölüm olduğu için sürekli yukarı aşağı hareket ediyor ya. Oradan aşağıya görememiş olabilirim. Sizden ricam, efekt kullanacaksanız o kutlama efekti kullanmayın çünkü benim bilgisayarı kastırıyor. Bu bir ricadır. E, dikkate alırsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi buradan son hız buraya. Tamam. Ee, oo, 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 oo. Bayağı büyük, çok büyük. Buradan daha fazla gidilmiyor sanırım. Oo, bitmiş, güzel. Bir sonraki seviyemize de bir bakalım. For Bob-Omb Bey. Benim için, Bob-Omb Bey için yazmış. Teşekkür ediyorum. Oynayalım bakalım seviye içeriği nasıl bir şeymiş.
Hmm. Aşağıda ne var ne yok. O yüzden şöyle bir kontrol edeyim. Ha, evet, çok güzel. Oo. Bu Super Mario Bros. U'da olmasaydı ben garanti ölmüştüm. Oo. Başka şuradan atlayınca bakalım şuralarda başka şey var mı?
Oh no!
Evet, güzelmiş. Şimdik. Sanırım bu bir, gerçi kendisi de Discord'dan söylemişti. Discord demişken de sizleri Discord sunucuma bekliyorum. Sohbet, muhabbet vesaire, aklınıza takılan soruları olabildiğince cevaplıyorum. Gerçi başka gidiş yolu da görünmüyor veya başka başka ne olabilir? Şu aşağıda bir şeyler var mı? Yokmuş. Oradan bir yere gidilmiyor sanırsam. Anam ya oğlum.
Oh no!
Hızlandırma tuşunda elim basılı kaldı.
Oh no! Oh no! Oh!
Pekala, şimdi aynı hatayı tekrar bir yapmazsam daha güzel olacaktır eminim. Şimdi yani sırf... Abi ciddi misin? Tamamdır, buraya kadar ölmeden geldim çok şükür. Şimdi mecbur Goomba hızında olmak zorundayım. Çünkü alan dar. Ya da şöyle yapabilirim. Şunu da şöyle atlatabilirim. Güldüğüne göre inşallah kafamın üstünde bir yerde Thwomp yoktur. Güzel. Hmm, güzel. Bunu koymuş. Demek ki kırılabilecek bir tuğla falan vesaire olabilir. Şuradan da bir... Gerçi kontrol noktası aldığımıza göre burada sanırım uçurumdan başka bir şey yok.
Oh no!
Ya da şuralarda bir yerde bir şey olabilir mi? Şuralara bakalım.
Ha, demek hilen buradaymış. Ve Junior, gel bakalım. Bu da bu kadar. Yukarıda bir şey var mı? Ha, aşağıdaki kapı yukarıya açıyor. Büyük ihtimal. Yani. Furkan Baba, sana bölüm tavsiyesi olarak söyleyeyim. Mesela onu yukarı aldın ya, orayı kapatabilirsin. En azından o anahtarın bir kullanım amacı olur.
Oh yeah, Mario time!
Diyorum ve en son bölümümüze geliyorum. Neymiş bakalım o da? P Switch World T R. He, P Switch zıplaması. Güzel. Ah be. Ee, ah. İyi, en azından mantarın yerini keşfetmiş olduk. Hiçbir anlamı kalmadı ki ama. Ah. Güzel. Oo, burada da mı varmış? Çok yakındım. Ha, güzel. Unuttum ben orayı. Neyse, en azından nereden gidileceğini biliyoruz. Ha, bu da tam üstüne çıkıyor da. Tamam. Ve bu iki arkadaşın istemiş, benden oynamasını istediği haritaları da böylelikle oynamış oldum. Sizin de böyle Fantastic Mario Maker'da fikirleriniz varsa böyle bölüm yapıp veri tabanından bana ulaştırabilirsiniz diyorum. Ben Bob-Omb Bey, görüşmek üzere. Şimdi şuradan.